6-7 hafta boyunca bir akrep, boğa, aslan ve kova burcuyla uğraşmayı düşünüyorsan hiç bulaşmanı önermem. Çünkü savaşın, öfkenin ve kavganın gezegeni olan Mars kendi krallığı olan Akrep burcuna geçti. Ve tam olarak saydığım bu 4 sabit burcun hayatını kökünden sallayıp değiştirmeye geliyor. Bu 4 burç bu süre boyunca gizli gizli bir takım planlar yapacaklar. Perde arkasında çalışacaklar ve o koskoca hayatlarını yeniden inşa edecekler. Eğer yollarına çıkarsan geçmiş olsun. Kendi düşen ağlamaz, baştan uyarıyorum. Çünkü uzun zamandır aslında ilk kez bu kadar güçlü bir iradeye sahip olacaklar. Peki bu güç ne için geliyor? Tabii ki toksik bağları kesmek, kötü bir takım alışkanlıkları söküp atmak, zamanlarını çalan herkese kapıyı göstermek için. Kısacası resmen koskoca bir yangını çıkartıyor olacaklar. Aklıma da nedense Yüksek Sadakat'in şey şarkısı geldi. Yaktık seninle biz bir yangını yeni baştan diye. Gerçekten bu dört burç birlikte bir yangını yeni baştan yakıyorlar. Sen de bu dört sabit burçtan biriysen hazır ol. Çünkü o damarlarında akan enerjiyi volkanik bir lav gibi hissediyor olacaksın. Daha akıllı, daha stratejik çalışacaksın. Ve evet akrepler, biliyorum alışıksınız ama bu sefer bambaşka bir şekilde yeniden doğuyorsunuz. Hazır olun. Kovalar, kariyerinizin senaryosu sizin elinizde. İtibar, statü, iş konularında resmen atağa geçiyorsunuz. Tüm gözler sizin üzerinizde. Obsesif olun ve işinize gömülün. O hayalinizdeki iş için savaşın. Çünkü ödül çok büyük. Sevgili boğalar, sizinki resmen böyle ilişki arenası. Gizli bir takım oyunlar, güç savaşları, toksik bağlar, hepsini bir bir deşifre edip temizliyorsunuz. Bir yandan da yepyeni bir tutku ve heyecan sizi bekliyor. Ama birini hayatınızdan silmeniz gerekiyorsa işte bu etki tam da size arkanıza bile dönüp baktırmadan kapıyı çarptıracak. Aslanlar, sizde olay tamamen ev hayatı. Ev kurma, yuvayı büyütme, genişletme, belki gizli gizli yürüyen bir iş veya proje. İşte bu çok yakında ortaya çıkacak. Tüm yaratıcılığınızı, tutkularınızı ortaya koyup kendi krallığınızı inşa etme zamanı. Bu enerjiyi mutlaka çok iyi bir şekilde kullanın. Çünkü bu dönem sizi bir üst seviyeye ulaştıracak. Ekim ayı astrolojik rehberiniz hazır. Burcuna özel bu yeni gireceğimiz ayı nasıl iyi yöneteceğini merak ediyorsan ve senin burcuna özel hazırladığım bir takım öngörüleri ve tavsiyeleri istiyorsan profilimdeki Shopier linki üzerinden Ekim ayı astrolojik rehberini öncelikle yükselen, sonra güneş ve ay burcuna göre satın alabilirsin. Diğer burçların nasıl etki alacağını açıklama kısmına ekliyorum. Kişisel haritanda nasıl etki alacağını merak ediyorsan aylık veya yıllık öngörü için bana mesaj atabilirsin.